İç güvenlikle ulusal güvenlik kavramları birbirinden farklıdır. Birincisinde kamu düzenini korumak söz konusuyken, ikincisinde ulus ve devletin anayasal varlığı ve bekasının korunması söz konusudur. Ulusal güvenlik, genel asayiş kavramının çok üzerinde, iç ve dış güvenlikle savunma konularından oluşan ulus devlet güvenliğinin en üst yapısı ve toplam güvenliğin bir şemsiyesi konumundadır. Ulusal güvenlik siyaseti de ulusal güvenliğin sağlanması ve ulusal hedeflere ulaşılması amacıyla Milli Güvenlik Kurulu'nun belirlediği görüşler dahilinde Bakanlar Kurulu tarafından tespit edilir. Bu siyaset kendi işleyiş çarkı içerisinde belgeye dönüştürülür ve Milli Güvenlik Siyaseti Belgesi adını alır. Peki ulusal güvenlik siyaseti hangi süreçten geçerek uygulamaya dönüşür ve bu uygulama sokakta yürüyen yurttaşın karşısına nasıl çıkar? Türkiye'de ulusal güvenlik sisteminin temel organı Milli Güvenlik Kurulu'dur. Kurumsal olarak Milli Güvenlik Kurulu bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın yüz on sekizinci maddesine uygun olarak bin dokuz yüz seksen üç yılında çıkarılan iki bin dokuz yüz kırk beş sayılı yasayla teşkil edilmiştir. Bu kurul, devletin ulusal güvenlik siyasetinin tayini, tespiti ve uygulanmasıyla ilgili konularda tavsiye kararları alır ve gerekli koordinasyonun sağlanması için görüş tespit eder. Bu tavsiye kararlarını ve görüşlerini Bakanlar Kurulu'na bildirir. Türkiye'de ulusal güvenlik çarkının bir işletilme sistemi vardır ve bu çarkın objektif ölçütler temelinde işlediği varsayımında ulusal güvenliğimizin de doğal olarak teminat altına alınmış olduğunu düşünmek en sade bir mantık yaklaşımıdır. Peki öyleyse neden P K K terör örgütü kaynaklı Türkiye'ye yönelik iç ve dış tehditler ortadan kaldırılamamaktadır ve bugün Türkiye otuz yılı aşkın bir süredir terörle mücadelede insan ve para kaynaklarını tüketmektedir?
Güvenlik çarkını itici en büyük ulusal güç Türk Silahlı Kuvvetleri'dir ve Türk ulusunun sahip olduğu dinamik güçlerin en başında yer alır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu itici güç rolünü oynayabilmesi ve bu vazifesini yapabilmesi için öncelikle Türk yurduna ve anayasal cumhuriyet rejimine yönelik tehditleri belirlemesi ve değerlendirmesi gerekmektedir. Peki günümüzde Türkiye'nin varlığına ve bekasına yönelik iç ve dış tehditler nelerdir? Bugün Türkiye'ye yönelik tehditler öylesine açık hale gelmiştir ki bir yandan sokakta yürüyen bizler hem tehditlerin içeriği hem de tehdide karşı alınması gereken önlemler konusunda bilgi sahibi olurken Genelkurmay Başkanlığı da Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığına ve bekasına yönelik tehditleri kamuoyuna ilan ederek bizleri bilinçlendirmiştir. Bu bilinçle toplum tehdidin her geçen gün yakınlaştığı ve ağırlaştığını hissetmeye başlamış ve her gün gelen şehit haberleri toplumu, kendini ve geleceğini korumakla yükümlü ulusal güçleri sorgulamaya itmiştir. P K K terör örgütünün cinayetleri bin dokuz yüz yetmiş sekizde başlamış olup, yıl şimdi iki bin sekizdir ve hala bu cinayetler sürmektedir. Bu durumda demokratik özgürlüğümüzü kullanarak şu soruyu Türkiye'yi yönetenlere soramaz mıyız? Mevcut anayasal sistemde mi bir aksaklık vardır, yoksa Türkiye'nin sahip olduğu dinamikler mi yeterince güçlü değildir? Bu nedenle bu terör bitmiyor ya da tehdit belli ve açıktır, tehdidi yok etmek için demokratik sistem içerisinde görev ve sorumluluklar da belli ve açıktır. Öyleyse neden hala Türk milleti bu tehditlerin ortasındadır? Terörle mücadele etmek, Türkiye'nin bugünkü anayasal rejimi ve ulusal güvenlik mekanizmasının işleyişi çerçevesinde kimin görevidir? Elbette ki bizi yönetenlerin, yani siyasi iradenin, yani hükümetin, başbakan ve Bakanlar Kurulu'nun, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Terörle mücadele ulusal bir davadır ve ulusal bir mücadele stratejisinin ortaya konulması gerekmektedir. Bu mücadele stratejisini ortaya koyacak olan da hükümettir.
Her yıl yüzlerce insan dağa çıkıyor ve her yıl yüzlerce terörist robot etkisiz hale getiriliyor. Ama dağa çıkış bir türlü durmuyor. Neden? Var mı bunu önlemek için plandan, programdan, tedbirlerden bahseden? Yok. Aksine Başbakan en az üç çocuk yapın diyor. Doğudaki teröre zemin hazırlayan olumsuz etkenleri yok etmek yerine nüfus artışını desteklemek demek, dağa çıkış sürecini hızlandırmak, dağa çıkışa yol açmak demektir. Öte yandan anayasal rejime aykırı yapılan siyasi faaliyetler sonucu partilerin kapatılması konusunda da parti kapatmanın yeterli olmadığı görülmüştür. Önemli olan bu partilerin bölücü eylem ve faaliyetlerini durdurmak ve bir daha da yapmalarına izin vermemektir. Peki ya İmralı? Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almış bir mahkumun dört duvar arasında sessiz sedasız cezasını çekmesi gerekirken, Öcalan P K K terör örgütünü yattığı yerden idare ediyor ve bu önlenmiyor. Peki tehdidin dış boyutu nedir? Birincisi, Irak'taki terör kampları Barzani'nin bölgesi olan Irak kuzeyindeki alanlarda örgütün hareket serbestisi ortadan kaldırılamıyor. Sözde lider kadro, Irak'ta yaşamını sürdüren örgüt elemanları Türkiye'ye getirilip yargılanamıyor. Avrupa'daki P K K'nın siyasi cephesi, örgütün Avrupa Birliği ülkelerinde yıllara bağlı olarak geliştirdiği kurumsal yapı çökertilemiyor ve sözde liderleri alınamıyor. Anayasamızın yüz beşinci maddesinde vatana ihanetten bahsedilir ama bununla ilgili kanun Türkiye'de yoktur. Anayasada adı olan ama kanunu olmayan vatana ihanet suçunun ne anlama geldiği bugün Türkiye'de bilinmemektedir. Türk milletinin varlığını ve bekasını tehlikeye düşürmenin bir vatana ihanet suçu olarak tanımlanması ve tez elden çıkarılacak bir kanun içerisinde alınması şarttır.